Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Bünyesinde THQ Nordic, Gearbox, Koch Media'yı da bulunduran ve 119'dan fazla oyun stüdyosuna da sahip olan İsveçli Embracer Group, Square Enix'in en önemli oyunlarından bazılarını satın aldı. Embracer Group, Square Enix'ten Crystal Dynamics, Eidos Montreal ve Square Enix Montreal'i satın aldı. Bu stüdyoları Tomb Raider, Deus Ex, Thief, Legacy of Kain ve Sleeping Dogs gibi oyunlardan tanıyoruz. Yani artık bir Sleeping Dogs oyununun devam oyunu gelmemesi için hiçbir neden yok. Embracer Group'un bu stüdyolar için Square Enix'e ödeyeceği paraysa sadece 300 milyon dolar. Evet, bayağı satın alma değil, neredeyse soygun gibi. Bu kadar stüdyoyu bu fiyata nasıl aldınız siz? Gerçi Square Enix'in son yıllarda inanılmaz kan kaybettiğini her fırsatta söylüyoruz. Öyle akıl almaz hatalar yaptılar, öyle abuk sabuk oyunlara para gömüp önemli oyunlarını boşa harcadılar ki işlerin buraya geleceği belliydi. Hatta bir söylentiye göre son çıkan Galaksinin Koruyucuları oyunu şirketi 200 milyon dolar zarara sokmuş. The Quiet Man diye bir oyun yayınlamışlardı. Tek başına bir firmayı batırmaya yeterdi mesela. Son olarak Babylon's Fall da gerçekten çökünce Square Enix biraz sarsılmış görünüyor. Görünen o ki Square Enix batılı stüdyoları elinden çıkarıp köklerine sıkı sıkı bağlanmaya çalışacak. Firma ne varsa Japonlukta var, biz bildiğimiz işi yapalım demiş gibi adamlar batı kolunu kesip attı. Animeli oyunlara devam ki demişler. Ama kardeşim az pazarlık yapaydınız ya, bu nasıl bir fiyattır? Bedavaya vermişsiniz mis gibi markaları. Ya biz kendimize mezarcı diyoruz ama İsveçli abilerimiz resmen Letgo ölücüleri gibi hareket etmiş. Ne yaptınız? Letgo'dan Square Enix'e mesaj mı attınız? Oto teybiyle takas diye. Adamların kafasını karıştırıp katakulliye mi getirdiniz? Valla üst düzey bir ölücülük. Bir süredir Ubisoft Mumbai'de geliştirilen Prince of Persia The Sand of Time'dan haber var. Mobil oyun gibi grafikleriyle bu nasıl remake lan dedirten oyun için resmi çıkış tarihi duyuruldu demek isterdim ama öyle olmadı. Ubisoft alın Hindistanlı kardeşlerim, Prince of Persia oyununu siz geliştirin diyerek herhalde coğrafi olarak İran'a yakın olması nedeniyle bunlardan iyi kim geliştirecek diyerek oyunu Hintlilere emanet etmişti. Ama ve lakin sonuçtan pek de memnun kalınmamış olacak ki The Sand of Time Remake Ubisoft Mumbai'den alındı ve Ubisoft Montreal'e verildi. Daha önce Prince of Persia Sand of Time üçlemesini de yapmış olan Ubisoft Montreal Artık Prince of Persia Remake'i geliştiren stüdyo olacak. Geliştirme sürecine en baştan başlanmayacak. Yapılan açıklamaya göre Ubisoft Montreal, Mumbai'nin şimdiye kadar yaptığı çalışmaları temel alarak geliştirme sürecine devam edecekmiş. Ya bu bana bizim Süper Lig'deki teknik direktör değişikliklerini hatırlattı. Ubisoft dönmüş dolaşmış, sonunda yine Fatih Terim'i göreve getirmiş. Ligi bilen adam abi, imparator sonuçta, daha iyisini bulamayacağız. En başta böyle yapacaktık denmiş sanki. Neyse, Montreal en azından enkaz devraldık falan dememiş. Böyle başlayan hikayelerin sonu pek hayırlı gitmiyor. İyice çorbaya dönen Prince of Persia Remake'ten pek bir şey beklememek lazım. Rockstar North'un eski başkanı Leslie Benzies'in bir sonraki projesi gerçek hayattaki Ready Player One tarzı bir oyun. Everywhere Code adlı oyun oyuncuya kendi dünyasını yaratmasını sağlayan AAA kalitede bir açık dünya oyunu olacak. Yapılan açıklamaya göre oyunun özellikleri gerçekten heyecan uyandırıcı. Aşırı epik bir hikaye sunumunun ve multiplayer oyun modlarının da olduğu oyunda kullanıcıların oluşturacağı Virtual Sandbox adlı benzersiz içerikler ve haritalar olacakmış. Everywhere adlı oyun çok derin ve sosyal bir oyun olarak tanımlanıyor. Twitch, Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube gibi sosyal mecralarla da senkronize çalışan bir oyun olacakmış. Birkaç yıldır geliştirilme aşamasında olan oyunda Unreal Engine 5 oyun motoru kullanılıyor. Oldukça yaratıcı bir konsept olduğu söylenen oyun önemli yatırımcılar tarafından büyük ilgi gördü ve Video Game Chronicles'ın haberine göre yatırımcılar ya siz yeter ki geliştirin bu oyunu diyerek stüdyoyu paraya boğdu. Oyun dünyasının ilk ve büyük çaplı Metaverse oyunu olmayı amaçlayan Everywhere, Rockstar North'un eski başkanı Leslie Benzies tarafından kurulan bir stüdyo olan Build a Rocket Boy tarafından geliştiriyor. O yüzden oyunun GTA Online'ın çok daha gelişmiş bir versiyonu olma potansiyeli olduğu konuşuluyor. Tabi biz böyle ne numaralar gördük. Böyle sözlere, hayal satmalara karnımız tok. Yok efendim GTA RP'yi tarihe gömecek bir oyun. ROV vardı. Ne oldu acaba o oyuna? Yalan oldu gitti. Star Citizen'ı zaten söylemeye de gerek yok. Piramitlerin inşası gibi herhalde kodları sırtlarında taşıyarak böyle katırlarla, eşeklerle falan taşıyarak kodluyorlar Star Citizen'ı. O yüzden bu Everywhere'in de kolpa çıkma ihtimali çok yüksek. Bakalım Leslie Benzies sağlam birisi. Söylediklerinde gerçeklik payı var mı yok mu yakında ortaya çıkar. Bu arada ben de Bradalar Online adlı yeni bir oyuna başlıyorum. Şu anda karar verdim. Oyun aşırı gerçekçi. Her şey olabiliyorsunuz oyunda. Ne bileyim, at olabiliyorsun mesela. Köprü ve yol ihalesi alan inşaat sektörü adam gibi bir adam olup böyle ihale alabiliyorsun. Öyle herkese olabiliyorsun. Oyunumuza destek olmak için katıl. Neredeyse Half-Life 3 olacakken iptal edilen Half-Life Ravenholm'dan yeni oynanış görüntüleri geldi. Dishonored, Prey ve Deathloop oyunlarından tanıdığımız Arkane'in 2007 yılında geliştirmeye başladığı ancak oyun neredeyse hazır hale gelmişken birkaç yıl sonra Valve'ın iptal etmesiyle yarım kalan Half-Life Ravenholm aslında Half-Life 2 Episode 4 olacaktı. Gabe Newell, Valve dışından yaratıcı bir ekibin yeni Half-Life oyunu üzerinde çalışmasına onay vermişti. Bu kutlu görev için Arkane Studio ile anlaşıldı. Arkane hemen proje için konsept çalışmalara başladı. Oyun motoru hazır olduğu için görece işleri daha kolaydı ancak firma ses getirecek bir oyun yapmak için oldukça dikkatli çalışıyordu. Yeni silahlar deneniyor, oyun haritasını bir puzzle gibi kullanıp fantastik ekipmanlar test ediyorlardı. İlk etapta dostumuz olan bir karakterin giderek zombileştiğini anlatan ilgi çekici bir hikaye yazdılar. Fransız geliştirici bu projeye gerçekten bağlanmıştı. Ortaya oldukça eğlenceli bir iş çıkmıştı ki Gabe Reis birden projeyi iptal etti. Arkane'i kapının önüne koydu ki hala bunun nedeni bilinmiyor. Arkane ise Half-Life Ravenholm'u geliştirirken edindiği tecrübeyi Dishonored'da, BioShock 2'de, Prey'de ve hatta Deathloop'ta kullandı. Ve şu anki bildiğimiz Arkane Studios haline geldi. Prey'de bir Half-Life havası alıyorum diye düşünüyordum. Demek ki bundanmış. Ya belgesel gibi bölüm oldu ha. Vallahi Gabe Reis, Allah da seni bildiği gibi yapsın. Body shaming yapasın var sana ama neyse. PlayStation tarafında büyük hareketlilik var. Geçtiğimiz hafta PlayStation'ın PC stratejisini belirleyecek bir yönetici aradığını duyuran Sony, bu sefer de PlayStation için yeni stüdyo satın alımı yapacak bir başka yönetici aradığını duyurdu. Yayınlanan iş ilanında gelecekteki potansiyel satın alma ve yatırım hedeflerini belirleyecek yönetici arıyoruz diyen Sony, belli ki sandalye kapma yarışında bir adım öne geçmek için profesyonel destek arıyor. Aslında tam da benzer bir ilanı oyun stratejisi ve geliştirme departmanında bir yönetici arayan Xbox'da geçtiğimiz hafta yayınlamıştı. Oyun endüstrisindeki birleşme ve satın alma faaliyeti 2021'de 85 milyar dolarlık rekor bir seviyeye ulaştı. Ve Microsoft'un Activision Blizzard'ı satın alması ve Take-Two'nun Zynga'yı satın alması gibi büyük anlaşmaların 2022'nin açılış aylarında duyurulmasıyla birlikte bu yıl 150 milyar dolara ulaşacağı tahmin ediliyor bu sayının. Firmalar yeni çağa ayak uydurmak için savaşa başlamış durumda. Artık oyun dünyasında cepheler de değişti. Dev firmalar savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçti. Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Microsoft Activision'ı, bradalara da ancak fake abi 30.000 TL'ye YouTube kanalını satın alabilir miyim mailleri falan geliyor. Ya kardeşim neyse. Mafia 3'ü ve Mafia Definitive Edition'ı geliştiren Hangar 13'ün yeni bir mafya oyunu geliştirdiği ortaya çıktı. Kotaku'nun sağlam kaynaklara dayandırdığı haberine göre yeni mafya oyunu Hangar 13'ün başkanı Haden Blackman'in 7 yıl sonra firmadan ayrılmış olmasına rağmen geliştirilmeye devam ediyor. Gelen bilgilere göre yeni mafya oyunu Unreal Engine 5 ile geliştiriliyor ve oyun Mafia 3'ün sonrasında değil, Mafia 1'in öncesinde geçecek.
Yani Mafia 4 değil Mafia Zero'ya hazır olun. Resmi duyuru yapılmadığı için henüz hikaye ile ilgili çok fazla detay yok. Ancak ilk oyunun da öncesine gideceksek belki de bildiğimiz mafya karakterlerinin gençliklerine odaklanan bir hikaye ile karşılaşabiliriz. Salieri Reis'in gençliğini mi oynayacağız acaba? Hangar 13 Red Dead Redemption 2'yi ilham almışsa sağlam bir oyun gelebilir. Definitive Edition'da seriyi biraz toparlasalar da Mafia 3 gibi bir felaketten sonra marka çok kan kaybetti. Stüdyonun acil çok iyi bir mafya oyununa ihtiyacı var. E tabii bizim de. Şimdi bradalarımız mafya mafya dedik. Canınız mafya çekmiştir sizin. Canı mafya çekenler ne yapıyor? Önce açıp bir Godfather serisini izliyor. Sonra bir Sopranos patlatıyor. Sonra da üstüne enucuzoyun.com yapıştırıyorsunuz. Girip bakıyorsunuz mafya oyunlarının fiyatı ne alemde? En ucuz hangi resmi satış platformunda satılıyorlar? Fiyatlar indirim döneminde nerelere inmiş? Sonra satın alım yapıyorsunuz. Hizmet gibi hizmet valla. Buradan da seri haberlere bağlıyoruz. Aa, şimdi de bağladık hatta. Neydi belirsiz bir oyun olan ama nedense bir anda herkesi aşırı gaza getiren oyun The Day Before'dan haber uzayı takipçilerini şaşırtmayacak haber geldi. Önümüzdeki Haziran ayı içinde çıkacağı duyurulan oyun 2023 yılına ertelendi. Oyun sadece ertelenmekle de kalmadı, bir de oyunun oyun motoru da değişti. Geliştirici ekip Fntastic IGN'e yaptığı açıklamada oyunu Unreal Engine 5 ile yapmak istediklerini, bu yüzden ertelediklerini söyledi. Ya bu aslında şu demek oluyor, biz aslında zaten oyunu doğru düzgün yapmamıştık. Bir tane demo yapıp milleti gaza getirdik, bir sürü yatırım aldık, sonra Unreal Engine 5'e geçiyoruz, ayağına bir iki yıl daha geliştirir gibi yapar, zaman kazanırız. Ah mis gibi. Sevilen bilim kurgu filmi District 9'in yönetmeni Neil Blomkamp'ın ilk oyunu Cyberpunk tarzı 3. şahıs Battle Royale oyunu Off the Grid gelecek yıl geliyor. Crysis 2'nin ve Altered Carbon'un yazarı Richard K. Morgan'ın hikayesini yazdığı Off the Grid 150 oyuncuyu karşı karşıya getiriyor. Oyunda hikaye görevleri de haritada gerçek zamanlı olarak yer alacak ve oyuncu eylemleri hikayenin ve dolayısıyla diğer insanların oynanışının gidişatını da etkileyecek. Oyunda crafting ve kişiselleştirme de olacak. Oyuncular birbirleriyle eşya takas edebilecek. Blomkamp Battle Royale 2.0'ı inşa etmeye çalışıyoruz diyerek iddialı konuştu. Kadro sağlam. Bu oyunu da radarımıza ekledik. Evet bradalarımız, Mayıs ayının ikinci haftasını da oyun dünyası olarak boş geçmiyoruz. Bu haftada yine bir takım büyüklü, küçüklü ama çoğunlukla küçüklü oyun çıkımları mevcut. Yine bağımsızlar şenliği gibi bir haftalık oyunlar bölümüne başlıyoruz. Hazırsanız buyurun, 8-15 Mayıs tarihleri arasında çıkacak oyunlar ahanda. Sıra tabanlı strateji oyunu Song of Conquest haftanın dikkat çeken bağımsız yapımlarından biri. Piksel tarzda grafik yapısına sahip oyunumuz oynanış mekaniği olarak türü sevenlerin aşina olacağı bir yapıya sahip. Oyun içi bölüm tasarlama editörüyle de kendi bölümünüzü tasarlayabiliyorsunuz. Tek kişilik olan oyunumuzda çevrim içi PvP modları da bulunuyor. Türkçe dil desteği ise bulunmuyor. Song of Conquest PC için 10 Mayıs'ta Steam'de erken erişime çıkacak.
Brigandine bir sıra tabanlı strateji oyunu. Grafik novel gibi bir hikaye anlatımına sahip oyunumuzda Runersia kıtası adlı harita 40'tan fazla üs, 100 şövalye ve 50 tür canavarla 6 büyük güce ev sahipliği yapıyormuş. Bir ülke seçip şövalyeleri ve canavarları birliklere ayırıyor ve düşman üslerini fethediyorsunuz. Nasıl savaşmak istediğiniz tamamen size kalmış. Bu yüzden en iyi stratejileri geliştirin ve ulusunuzu kıtanın fethine doğru yönlendirin. Her ne kadar tanıtım metni Türkçe olsa da oyunda Türkçe dil desteği yok. Brigandine PC için 11 Mayıs'ta yayınlanacak. 2021'in Eylül ayında PC için çıkım yapan soldan sağa ilerlemeli aksiyon rol yapma platform türlerini tek bir potada eriten ve oldukça da havalı görünen bağımsız bir yapım Source of Darkness konsollara da geliyor. Oyunumuz Steam incelemelerinde yüksek notlar aldı. Oynayanın beğendiği bir yapım. Bu oyunda da Türkçe dil desteği yok. Source of Madness PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One ve Switch için 11 Mayıs'ta yayınlanacak.
Join the cult of knowledge.
Büyük savaşçı Achilles'i kontrol ettiğimiz bir oyun oynamak mı? Bak buna varım işte. Dark Point Games'in geliştirdiği Achilles Legend Untold 12 Mayıs'ta Steam'de erken erişim çıkışını yapacak. Oyunumuz izometrik gibi bir kamera açısına sahip. Hafiften orijinal God of War gibi bir atmosfere sahip. Yunan tanrıları, egzotik müzikler ve eşsiz bir savaşçı. Alın size benzerlik. Oyunumuzun türü roguelike'mış. Çıkınca bir göz atılabilir gibi ama işte erken erişim olması soru işareti de yaratmıyor değil. Ama çıkınca bir bakacağız. 12 Mayıs'ta Steam'de yayınlanacak. Ya ne zamandır Japonlanmamıştık bradalarımız. Sizi şimdi öyle bir Japonlayacağım ki açığı kapatacağız. Square Enix'ten geliyor. Buram buram Japonluk geliyor. The Centennial Case, Shijima Story, Asırlık Dava, Shijima'nın hikayesi.
Live-action mystery adventure game, The Centennial Case, A Shijima Story.
Oyunumuz bir dedektiflik katil kim oyunu.
A family who have suffered a chain of inexplicable deaths over the span of a century sees the entire murder as it unfolds with their own eyes.
Gerçek aktörlerin canlandırdığı bir takım ara sahneler var. İpuçlarına ulaşıp doğru seçimleri yapıp davaları çözmeye çalışıyoruz. Farklı zaman dilimlerine yolculuk yapıyor. İlginç mekanlarda adeta Japon dizisi tadında oyunculuklar eşliğinde Sherlock Holmes'çülük oynuyoruz.
All of the clues needed to unravel the mystery can be found somewhere in the video itself.
Square Enix gerçekten ilginç oyunlarla karşımıza çıkmaya devam ediyor.
And you can check clues and information on the characters involved in real time.
Türkçe dil desteğinin bulunmadığı ve yüksek de bir fiyattan çıkan Centennial Case, Shijima Story, Asırlık Dava, Shijima'nın Hikayesi PC, PlayStation 5, PlayStation 4 ve Switch için 12 Mayıs'ta yayınlanacak.
Use the clues you have gathered to come up with hypotheses in the cognitive space. Which hypothesis is the truth? That's for the player to decide. But some hypotheses may lead your deduction.
O zaman biraz da ateş etmeli oyun diyelim mi? Flipping Cactus'le ateş ediyoruz. Yani başka da bir şey yapmıyoruz. Bir de zıplıyoruz arada sırada. Oyun bana Broforce'u hatırlattı. Broforce'u seviyorsanız bunu da seversiniz sanki. Gerçi Broforce'da bir sürü farklı karakter vardı. Bu böyle tek bir karakterle ise yani bakacağız artık. Flipping Cactus PC için 12 Mayıs'ta yayınlanacak.
Ash Williams veya ikonik Evil Dead serisinden arkadaşlarını oynayarak üst düzey bir eşli mod ve çok oyunculu PvP aksiyon deneyimi dolu bir oyunda işbirliği yap.
Bruce Campbell coming at you with more info on Evil Dead Today we'll go for a deeper dive into a very cool playing as the Kandarian Demon.
3 orijinal Evil Dead filminin yanı sıra Starz orijinali Ash vs. Evil Dead dizisinden ilham alan bir oyunda 4 hayatta kalandan oluşan bir ekibin parçası olarak keşfet, topla, korkunu kontrol et ve dünyalar arası.
If you've got the stones to go bad, you'll have free reign over a massive game world. There's infernal energy that'll increase your power.
Ya Evil Dead'in oyunu işte. Yani Epic Games'deki yazıyı okuyayım dedim ama copy paste yapmışlar herhalde Google Translate'ten.
With the power of possession, you'll command deadites, fuck with the good guys, and haunt objects to screw with the survivors' minds.
Neyse, Evil Dead işte. PC, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One ve Switch için oyun 3 Mayıs'ta yayınlanacak diyor ve buradan pası Acar muhabirimiz Rockstar İşhanı'nın hemen önündeki şeker şeye pası atıyoruz.
How much fun would that be? It's your call. Jump in with three friends to save the day.
Los Angeles'tan Rockstar İş Merkezi'nin önünden herkese merhabalar. Bu hafta yine GTA 6 cephesinde ilginç gelişmeler yaşandı. Geçtiğimiz günlerde GTA 6 haritasının internete sızdırıldığı iddia edildi. Hatırlayacağınız üzere Red Dead Redemption 2 haritası Red Dead Redemption 2'nin çıkışından çok önce internete sızdırılmıştı. O sırada herkes sızıntının sahte olduğunu düşündü ama oyun çıkınca gördük ki bu harita gerçekmiş. Benzer bir durum şimdi GTA 6 için yaşandı. Aha da bu. Sizin de ekranlarınızda gördüğünüz GTA 6 haritası olduğu iddia eden harita ortamlarda dönmeye başladı. Ve yine kimse bunun gerçek olduğunu düşünmüyor ama ilkeli gazetecilik gereği bu dandik sızıntıyı da sizlerle paylaşıyoruz. Belki de gerçek çıkar. Kim bilir? Evet, bu da böyle minimal bir sızıntıydı. Biz şimdi sözü merkeze bırakıyoruz ve burada gelişmeleri kovalamaya devam ediyoruz.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şereh lavni prašaki imenuje se Jožin, Jožin z bažin, močalem se blíži. Jožin z bažin, k vesnici se blíži. Jožin z bažin.